Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sıfır T L Challenge'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün hesabımız aslında sizlere bahsetmem gereken bazı şeyler var hesabımız hakkında. Hesabımız en son hatırlarsanız Anti ile video sonunda altmış milyondu. Bugün şimdi Anti'yi takalım birlikte kaç milyon olduğunu görelim. Şu anda altmış beş nokta üç milyon. Bir önceki videodan bugüne toplamda beş milyonluk bir güç artışı olmuş bizim için. Bugün günlerden Perşembe, yani gece on ikiden sonra artık Perşembe oldu. Daha öncesinde hiç video çekemedim çünkü kayda değer hiçbir şey olmadı. Şöyle ödül rekorunu açayım. Son zamanlarda biraz şanslı gidiyoruz. Bir buradan kaynak taşı aldık. Burada bir tane daha kaynak taşımız var. Gabriel'ımız var. İşte bize kaynak taşı düştü. İnelim aşağı doğru. Bir Rafael'imiz var burada. Yani son zamanlarda çok fazla şanslı gidemediğimiz için yapacak bir şey yok. Ben de hani boş boğazlık yapmak istemedim. Yani gereksiz yere kayda girmek istemiyorum. Şimdi bu durumların haberini vermek istedim size. Bir de ayrıca yan hesaplarımdan bayağı bir bir şey aktardım. Yani çantamız doldu. Kara borsadan bayağı bir aktarım gerçekleştirdim. Bunları sizlerle birlikte yükseltmesini yapacağız. Şöyle depomuza gireyim. Bakayım bendekilerle uyumlu herhangi bir şey var mı? Şunu çıkartalım. Tamamdır. Şimdi depoda şöyle depo diyorum. Karakterden başlayalım. Şu an altmış beş nokta üç milyonuz. Şöyle kanatlarımızı falan bir yükseltelim. Bunları çok uzun zamandır biriktirmiyorum açıkçası. Yani ama tabii yani yan hesapların etkisini az çok buradan anlayabilirsiniz. Kanatlarımızı yükselttik. Zaten altmış beş buçuk milyon olduk direkt. Hemen bunları da yükseltelim şöyle hızlı bir şekilde. Yan hesaplar gerçekten çok etkili. Yani aslında daha fazla yan hesabımız olsaydı daha iyi olabilirdi ama bu birazcık da abartı olabilirdi. Şunları da yükseltelim. Bunu da basalım. Çantama gireyim. Yapmadığımız ne kaldı? Şu buff paketini bir kullanalım biz. Açalım, tamam mı? Gelelim şöyle kutsal silahımızdan. O pembe silahımızı bir güçlendirelim. Burada tek tıkla ayrıştıralım. Güçlendirmesini yapalım. otuz iki K borsa puanı karşılığında otuz yedi K güç alıyoruz. Bence adil. Hiç sorun değil. Zaten yan çarlarımız üç tane olduğu için yani paso kasıyoruz onu. O yönden sıkıntı yok. Gözümden kaçırdığım herhangi bir şey olmasın. Bu arada dostlar şunu söyleyeceğim. Şimdi normalde biliyorsunuz her cuma günü geliyor sıfır T L Challenge. Bu videoya iki yüz like geldiği zaman bir sonraki bölüme geçeriz. Bilginiz olsun. Burada şimdi saf canavarı yükseltelim. Evet dostlar dediğim gibi bir sonraki bölüm için iki yüz like. iki yüz like geldiği zaman bir sonraki bölüm gelecek. Bilginiz olsun. Yani hem benim yapabileceğim şeyler çok fazla artacak. Hem de adını siz söyleyin yani. Evet evet. Yapabileceğim şeyler çok fazla olacak. Ve ayrıca hani daha güzel bir içerik çıkmış olacak ve içeriğe olan şeyi anlayacağım. İsteği anlayacağım. Şimdi iki yüz kişi istemiyorsa hiç yapmayalım, bırakalım gibi bir düşüncem var. Bilginiz olsun. Like bekliyorum. Şu anda altmış altı milyon güce ulaştık. Gayet güzel oldu. Yani baktığınız zaman kalanları depoya atalım. Bunları da bir sonraki şeytan işgalinde güçlendirebiliriz diye düşünüyorum. altmış altı milyon. Şöyle sıralamaya girelim dostlar. Şu an sıralamada on birinci sıradayız. Burada güncel gücümüz elli altı nokta üç şu an. Yani X P takılı halimiz elli altı nokta dokuz olduk. Şöyle bakalım, elli altı nokta dokuz olarak Brave of Chaos arkadaşımızı geçiyoruz. E, şu an yani o da antisiz, ben de antisizim. elli dokuz nokta elli altı nokta dokuz milyon, yani üç yüz K farkla geçiyoruz ve on sıraya girdik artık. Kalıcı olarak ilk ona girdiğimizin resmi niteliğidir bu. Yani hiç para yatırmadan, bakın hiç para yatırmadan V I P beş olarak ilk yüklememiz de duruyor. Sadece yeni hesaplarım ve aktifliğin katkısıyla şu anda artık on birinci bölümde kalıcı olarak ilk defa ilk ona kesin olarak girdik. Yani aslında onuncu bölümde de girmiştik ama orada bir sürekli iniş artış oluyordu. Şu an gerçekten net olarak girdiğimizi görüyoruz. Artık kesin, yani artık X P takılı halde ilk onda kendimizi göreceğiz. Bilginiz olsun. Bu bayağı güzel oldu. Şunu söyleyeyim bir de, ben arkadaşa sordum Brave of Chaos'a, hani ne kadar yatırdın? Hani aramızda üç yüz beş yüz K oynuyor falan filan dedim, hani acaba dedim ne kadar yatırdı bir sorayım. Ben sordum. Şu ana kadar yatırdıklarımla ortalama neredeyse en az bin lira olmuştur dedi. Yani önümdeki kişi arkadaş, işte adını tam hatırlayamıyorum şu anda. bin lira minimum bin lira para yatırmış ve şu an biz ilk ondayız. Yani onun artık önümüzde o elli altı nokta dört dokuz yüz, tamam, beş yüz K'lık bir fark oluştu. Yani hiç para yatırmadan da demek ki, e, düzenli oynayarak bu şekilde bir başarıya elde edebiliriz. Aslında bu hepimizin başarısı. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka hepimiz? Yani şöyle söyleyeyim, normalde ben içerik çıkartmıyor olsaydım bu hesapla bu kadar başarılı olacağımı düşünmezdim açıkçası. Gerçekten düşünmezdim. Çünkü yani içerik çıkartma babında yani sizlere bir şeyler izletmek için mesela ekstra ekstra çaba gösteriyorum. Mesela şu an fark ettiyseniz gece dört buçuktur. Hani gecenin köründe falan böyle işte şey yapmaya çalışıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kanatlarımı şöyle falan bir göstereyim sizlere. Nasıl bir kıvama geldik. Michael'ın, işte Rafael'in, Uriel'in falan Lucifer'ın seviyesini görebilirsiniz. Daha Samael çıkartamadık. Elde edemedik. Samael geldiği zaman zaten şöyle bir bakayım. Anti takalım. Neredeyse yetmiş, altmış sekiz buçuk, altmış dokuz oluruz. Yani yetmişe yaklaşırız. Kutsal askerimiz yok zaten ama şöyle söyleyeyim, yeni gelen bu av en son bizdeki yıldız avından yan hesaplarıma da gelecek. Onlara da geldiği zaman buradan bir tane bilezik çıkartmak istiyorum. Tabii soğuğu da çıkabilir, hiç belli olmaz. Bu arada benim iki yüz like isteme sebebim şu. Ben yan hesaplarımı artık kitleyeceğim. Yani on bir günlük bir serüven içerisine girecekler. Aynı zamanda bu hesap yavaşlayacak şimdi. üç tane hesap eksik demek direkt bunun yavaşlaması anlamına gelir. Bu yavaşlayacak fakat hani biraz gerileceğiz böyle, anladınız mı? Gerileceğiz, gerileceğiz. Şu an ilk ondayız. Belki on ikiye düşeriz ama sorun değil. Gerileceğiz, gerileceğiz, gerileceğiz. Sonra bir anda sıçrama elde edeceğiz. Kesinlikle öyle olacak. İlerleyen zamanlarda da artık oyunun kilitlendiği noktalarda da bu hesaba binek alacağız. Nasıl alacağız? Onu da bunu da aynı şekilde on bir gün boyunca A F K bırakacağız. Tabii ki de o on bir gün içerisinde, e, bu sefer üç tane yan hesabımla sürekli boss keseceğim, ölü diyarı keseceğim ki bu geldiği zaman işte hayalisinde, kanat tüylerinde, vırtında zırtında böyle eksik kalmasın, geri kalmasın. Binek görevlerinden sonra o bineği etkinleştirdiği zaman direkt herkesi tekrardan tak diye yakalasın diye. Bu bizim için çok önemli.
Şimdi tekrardan şöyle çantama döneyim. Kutsal ekipmanları göstereyim. En son hatırlarsanız yüzüğümüz gelmişti. Burada hala da dört parça eksik kutsal ekipmanımız var. İzimiz açıldı. Bu da yavaş yavaş gidiyor. Yeni açıldığı için şu an birazcık ezik bir durumda ama zamanla çok daha iyi olacak. Burayı kapatalım. Binek hayvan şekillerini zaten biliyorsunuz. Bunları hep birlikte yaptık. İşte bu iki seviye, bu bir seviye. Bineğimiz zaten tabii ki de yok. Şöyle cin dökümünü göstereyim. Cin dökümünde saldırı babında şu an çok güzeliz. Gerçekten çok güzeliz. Bir tane yedek vurmamız var. Bunu da artık bilmiyorum. üç seviye yapar mıyız? Nasıl olur, ne olur? Tam olarak şu an bir şey söyleyemiyorum. Canavarlarda da bir tane pembe yaptık. Ben bunun videosunu çektim mi? Ya çektiğimi hatırlıyorum. onuncu bölümde mi yayınladım? Hatırlamıyorum. Çektim sonra unuttum. Telefondan mı sildim? Çünkü ben videoyu mesela şu an telefonda çekiyorum. Sonra ben bunu işte bilgisayara transfer ediyorum. Sonra shopluyorum. Size öyle sunuyorum. Hani çektim de unuttum ya da sildim mi tam olarak hatırlamıyorum. Bilginiz olsun. Kutsal silahlarda da turuncularda hatırlarsanız en son hepsi açıktı. Kırmızılarda şu an için açık olan herhangi bir tanesi yok. Ayrıca ben şu an şuraya, şu an bu ekrana böyle yan hesaplarımın resimlerini koyayım. Toplamda altı tane resim çektim. Yani yan hesaplarımın depolarını işte şu an gördüğünüz gibi böyle sırasıyla bir üstünü bir altını şeklinde çektim. İşte yani kutsal taş, ruh taşı çıktı, yedek şeyden işte Rafael'dir, kanatlardır falan, şeytan ruhları falan. Şu an hala görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. İşte bu resimlere bakın. Bunlar yan hesapların deposu. Yani bunu aslında aktarabileceğimiz şeyler. Şeytan ruhlarımızda şöyle seviyelerini göstereyim. Turuncuların hepsi açık. İşte sadece şu an boynuz iki seviye ama zaten az önceki resimlerden gördüğünüz üzere hani var. Bir tane kırm-, kızgın ayımız yok burada. Pembelerde zaten tabii ki de haliyle açık yok. Çünkü sıfır T L challenge. Çok zor yani o pembeyi açmak. Dostlar şimdi bugün perşembe dediğim gibi şöyle X P'mizi takalım. Tabii ki de yani bir sonraki bu bölüm yayınlanana kadar, o cumaya kadar, e, tekrardan video çekeceğim. Şimdi geçelim sizinle bir sonraki sahneye. Dostlar bu haftaki bölümümüzü bu şekilde tamamlıyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hesaplarımı şu an itibariyle geri dönüş ödülleri için bıraktım. Avdan bayağı bir anahtar kasacağız. Yani, yani ayın on beşinde bitecek hesapların geri dönüş ödülleri. O giriş yaptığım zamanlarda zaten video çekeceğim. Bilginiz olsun. Avdan bayağı bir anahtar kasacağız. Yani bu avın bayağı içinden geçmiş olacağız. Bilginiz olsun. Ondan sonraki süreç içerisinde zaten bu hesaba binek alacağımı söyledim sizlere. Ondan sonraki süreç içerisinde de işte on bir on iki gün hesabın bekleme süresi. Ayrıca bir hafta ödül süresi. Yani yirmi gün gibi bir süre video gelemeyebilir ama tabii ki bunu da zaten size haber vermeden yapmayacağım. Yani, e, bu seride binek alacağımız için hani bunun bilgilendirmesini zaten sizlere yaparım. Bilginiz olsun. E tekrardan hatırlatayım. iki yüz like geldiği zaman bir sonraki bölüme geçeceğiz. Bilginiz olsun dostlar. Seriyi sevdiğinizi, izlemek istediğinizi belirtirseniz sevinirim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.